Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuz size serebellar ataksi hastası biri olarak yaprak sarma yapacağım abimle beraber. Yani abimin tam yardım edebileceğine şey değilim. O hani yardım etmek isterse yardım edecek. İnşallah çok güzel olacağını düşünüyorum. İyi seyirler. Islıyoruz. Şimdi sıra sarma aşamasında. İlk defa annemsiz yaprak içi hazırlıyorum. Nasıl oldu bilmiyorum ama inşallah size sarış aşamamı da göstereceğim. Çok güzel olacak diye umut ediyorum. Yaprağımızı koyduk. Sıcakmış.
Yukarıya mı koyuyorsun?
Ortasına koyacaksın abi.
Yenge yukarısına koymuş da. Şimdi ondan sonra yanları mı kapat?
Yanları kapatıyorsun. Bu arada benim abim aşçı. <laughs> Sonrasında da böyle katlıyorsun abicim. Şaheserimle gurur duyacaksın birazdan. Ben tombik sarıyorum. Yapacak bir şey yok. Birinci bu.
Gibi neden?
<laughs> Abi çok güzel olmuş yaprağın.
Olmadı mı?
Sence? Hani şuna bak ona bak, saygısızlık derim ben. Neyse, abimin yaprağını biraz sonra göstereceğiz. O biraz aşama aşama öğreniyor. Ben az çok bayan olduğum için <laughs> biliyorum ama o da aşçı. Orasını karıştırmayalım. İkincimiz de tamam. <laughs> Az bekle, az bekle. Dur göstereceğim sana da. Bak şimdi yaprağı koydun mu?
Hı. Şu şeyi çek.
Dur bir dakika bir.
Şu şeyi çek.
Tamam ben de bir açayım çekeceğim. Bu arada abime de öğretiyorum. Şimdi yaprağı yatırdım. Benimki yırtıkmış biraz da.
Tamam.
Ya bunu iyice açmam gerekiyor o yüzden. Yatırdın mı abi?
Evet.
Benimki gibi.
Evet. Tamam.
Şimdi hani yaprağın sap kısmı var ya.
Hı.
Onun olduğu yere içi döküyorsun.
Tamam.
Koyuyorsun. Azıcık. Yani ben küçük sardığım için uzatmıyorum. Böyle koyuyorum. Sen uzatabilirsin sen.
Tamam.
Sonra şu şey var ya, şurası.
Evet.
Bunu kapat.
Tamam.
Kapattın.
Hı.
Öteki tarafını da kapat.
Tamam.
Sonra şu yanı kapat.
Şu.
Yani sağ, sonrasında da solu kapat. Önce sol, sonra sağ yapabiliriz bu. Artık hangi tarafı? Kapattın. Şimdi iç koyduğumuz yeri alıyorsun. Böyle böyle bu damarlı bir yaprakmış. Hiç güzel olmadı. Hı. İşte böyle. Ben ama tombik yaprak sevdiğim için böyle tombiş tombiş sarıyorum. Tamam mı? Ben <laughs> olay yazdı. <laughs> Olacak. Bir de abi hani demin yanlış yaptım ben de. Damarlı yeri alt kısma gelecek.
Tamam yani.
Şey pardon. Damarları belirgin olan şey bizim üst kısımda kalacak.
Böyle durmayacak mı?
Ha öyle duracak, evet.
Tamam. Neyse bana Gül de öğrensin. Boşver, Gül de iyi beceriyor. Ben de ilk defa yaprak sarması deniyorum. Birkaç deneme yaptım. Ve şimdi de size göstereceğim.
Özgür.
İnşallah düzgün yapmaya çalışırım. Hadi hayırlısı inşallah.
Bence yaparsın.
Şöyle yapıyoruz. Şöyle. Şöyle. Sonra şu yandan yapıyoruz arkadaşlar. Sonra da bir de şu yandan yapıyoruz. Sıkma yaptık. Şimdi işte benim biraz şurada sıkıntım var. Tam burada yapmayı tam beceremiyorum ama yapabildiğim kadar.
Sen yaprak sarma işini artık kaptın.
İnşallah. Şu sıkı sarma işini de yapabilsem.
Ya sıkı sarmana gerek yok çünkü zaten bunlar şey olacak. Hani şişecik içindeki pirinçler sonuçta.
Orası öyle de. Düzgün durması için.
Bizimkiler de düzgün durmayı versin. Ne olacak ki? Sonuçta kendimiz yaprak sarmamızı bile kendimiz yapıyor muyuz? O önemli olan. Ben öyle düşünüyorum en azından. Sen nasıl düşünüyorsun?
Ya tabii orası öyle de.
Sonuçta bu lezzetten biz de eksik kalmıyoruz. Biz de daha farklı <laughs> gezegenler gibi konuştum ama.
Uzaylılar.
<laughs> SCA uzaylı. SCA gezegeni.
Uzaylı kardeşler.
<laughs>
Uzay kardeşliğine hoş geldin.
Ya dört dörtlük biz. Millet kalem gibi sarıyor diye biz de sarmak zorunda değiliz. Biz de böyle. Bizim şeyimizde tombik tombik.
Orası öyle de.
Mesela hatırlıyor musun? Babaannem hep tombiş tombiş sarıyordu. Annem hep uzun uzun sarıyordu. Ben babaannemin tombiş tombişlerini çok seviyordum. O yüzden ben hep tombiş tombiş sarmak istiyorum. Üstüne tam da ortaya döküp yemek. Tabii biraz içi fazla koydum bunda. Neyse artık. Bir şey olmaz. Yapraklar da ne kadar şeymiş ya.
Yapraklar kötü ya.
Çok kötüymüş.
Yani, bilmiyorum ki.
Bu senin yaprağı mı? Bu sene ise çok kötü cidden yapraklar.
Bilmiyorum valla bu sene mi?
Anne.
Geçen sene mi ama
Annemler bu sene yaprağı şey yapamamışlar. Ama doğru zaten annem memlekete gittiğinde yaprak mevsimi geçmiş miydi bir şey oldu.
Başa vay. Yalnız şu tombul olan da güzel olmuş ama ötekisini bayağı uzun sarmışsın hacı. Sen bu işi kaptın bence artık. Şeye bence iş yerine başlayınca <laughs> Erdinç abilere bir yaprak şov yapabilirsin sen bence artık.
<laughs>
Durun bir saniye. Koronada ne öğrendim ben?
Yapmasam.
<laughs>
Tabii. Öyle masada orada.
Sizin şey ama sen pastanede değilsin değil mi abi artık? Pastanedeyken belki olabilirdi de. Oldu. Oldu bence hacı. Çok az kaldı. Sende yaprak kaldı mı? Şimdi biz bu küçük size video çektiğimiz bölümü bakayım.
Oo, Ece bu daha güzel oldu ha.
Yenge bence göster onu.
Evet.
Onları göster. Abimin sardıklarını.
Hayır, bu da benim yaptığım arkadaşlar.
Şey abimi de göster. Ha.
Git giderek biraz daha ustalaşıyorum bence.
<laughs> Sen bu işi artık kariyerinin diğer kısmına bence sen böyle devam edebilirsin artık.
Evet.
Artık kariyerimi yolda gidiyor.
Yani <laughs> artık CV'ne yaprakta sarabiliyor diye aşçılık meziyetine yazabilirsin bence abi. Bilmiyorum aşçılık CV'si nasıl oluyor da. Evet. Hadi bakalım bu sefer çok güzel yaprak geldi.
Evet. Göstereyim mi?
Hı hı. Bak, ben böyle tek yaprağı, hani ayrık olmayan yaprağı çok seviyorum. Bunu uzun da sarabilirsin. Cuma günü Erdal Bey geliyor ya. Bu arada onu söyleyecektim abi. Şimdi sen <laughs> tabii ki amatörlüğünü atlatınca ben devam edeceğim yaprak sarmaya ve Cuma günü Erdal Bey'in yaprak sevdiğini çok iyi biliyorum.
Hı.
Ve ona bu sardığımız dolmalardan götüreceğim. Güzel olmaz mı sence?
Bilmiyorum ki. Olabilir.
Bence güzel olur.
Geliyor mu ki?
Hı?
Geliyor mu?
Geliyor geliyor. Cuma günü sen gelecek misin?
Vallahi bilmiyorum ki.
Cuma günü gelirsen yaprak dolmayı yani ben yaptım diye hava atabilirsin.
40-50 kişi dedin ya.
Gerekirse ben bu videoyu cumartesi yüklerim YouTube'a. <laughs> Erdal Bey'e bu yaprakları ben sardım diye hava atabilirsin. <laughs>
Ha, 40-50 kişi çok ya.
Ya bilmiyorum hani Volkan Bey gelmiyormuş mesela. Şu an sayı netleşsin ama biz bugün Gökhan Bey'le de konuşacağım. Erken çıkmaya çalışacağım.
Bunu mu?
Hı.
Hı?
Nasıl gidiyor Engince?
Ne ama 7 dakika.
Engince nasıl gidiyor yaprak seansın?
Konsantre oluyorum.
Bak poşetten daha girdi. Poşette sadece hiç şey yok öyle. Sen orada gördün de.
Hazır.
Vay be gitgide yükseliyor adam ya.
Ha.
Yenge lütfen şu şaheserleri gösterir misin? Şaheserlerini çektin mi?
Ne çektim? Şimdi göstereyim, bence olmuş.
Bizim bence size anlatmayı unuttuğumuz arka plandaki gücümüz yengem. Bize sağ olsun her anlamda çok destek oluyor.
Evet.
Yani bunu asla inkar edemeyiz değil mi abi?
Allah razı olsun. Evet, çok Allah razı olsun.
Yani hem kahrımızı çekiyor, hem bizi güldürüyor, hem bizim videolarımızı çekiyor. Her anlamda
Yeniden
hakkını ödeyemeyiz. Kendisi benim hem annem hem yengem oluyordu. Şu anlık annemiz <laughs> nerede olduğu meçhul bir şeydi. Bir yanda İstanbul'da, bir yanda memlekette. Buradan da kaybolan annem. <laughs>
Buradan anneme selamlarımızı iletiyoruz.
Anne bak bak, senin yokluğunda oğluna biz yaprak sarma öğrettik be.
Sen gelince
Sen gelince biz sana neler yapacağız, dolmalar.
börekleri çörekleri.
Yani diyeceksin ki pandemide hiç mi durmadınız? <laughs> Her gün yemek kursuna gitmiş gibi.
Kendini gidiyor.
Ben devlet memuru olmadığım için ben çalışıyorum ama bence sen bunları evde yoğunlukla yapabilirsin hacı. Bak sana gördüm, benim de yaprağım kötü olmaya başladı. Şey mi yaptın? Hasetlendin mi? Bak içini çok koymuş. Evet. Biz size her aşamasını gösterebilmek için böyle kesit kesit şey yaptık. Şimdi bunun salçasını falan ekleyip biz devam edeceğiz sarmaya. Biz sarmaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi akşamlar.